Çocuklarınızla buradasınız. Ben 6 çocuk büyütmüş bir hanımefendi olarak Allah'ın izniyle çocuklarla dışarı çıkmanın, hele böyle bir yere gelmenin ne kadar zor olduğunu en iyi bilenlerdenim. O yüzden de çocukların ağlaması, etrafta işte koşuşturması, ses yapması benim hiç motivasyonumu bozmaz, bilakis bana şevk veriyor. Dua ettiriyor. Allah'ım ne kahraman anneler var, çocuklarıyla gelmiş, ne kahraman anneler var, çocuk dünyaya getirmiş, ne kahraman anneler var, çocuğuyla öğrenmeye gelmiş. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu arada çocuk sayısı normali 5, ideali 7. Bilginiz olsun. Sürekli bir kitap kapağı görüyorum. Anne baba, iki çocuk aralarında bir kız bir erkek. Bir çalışma görüyorum, aile deniyor. O kadar çok iki çocuklu aile fotoğrafı var ki sanki bir kız bir erkek çocuk olursa yeter, üçüncüye ne gerek var mantığı var. Bu o hale geldi ki bana göre tedavi edilmesi gereken bir şey. Benim üçüncü kitabımda Ailemde Huzur İstiyorum isimli kitabı kapak tasarımını beyefendi yapmış, bana gönderdiler. Baktım iki çocuk. Nasıl olabilir dedim. Ben böyle bir kapağa imza atmam. Bunu acilen çocuk sayısını çoğaltın dedim. Ben 5 çocuk yapın dedim. Onlar 4 sığdırmışlar. İşte Salih Hanım, matbaaya gitmek için çok acele vaktimiz vardı. Dedim ki diğer baskıyı çıkıştırın o zaman. Deriz ki dediler hanımefendi hamileydi, doğum yaptı deriz. <laughs> İnşallah o kapağın şimdi kitap imzası yapacağım inşallah. 4 tane çocuk var ama o çocuk artacak. Allah'ın izniyle. Bir annenin çocuk dünyaya getirmesi kahramanlıktır. Bir annenin bu dine, bu dünyaya yapabileceği en büyük hizmet mutlu evlatlar yetiştirmektir. Evi dağınık olabilir, zaman zaman evi kirli olabilir, zaman zaman ütüsü aksayabilir, hepsi toparlanır. Çocuk var ortada. Çocuktan daha güzel, çocuktan daha anlamlı, çocuktan daha önemli bir şey yok. Benim çocuğumla aram iyi olsun, diğer her şey zamanla iyi olur. Benim bulaşıklarım da yıkandı, o yıkayamadıklarım, bulaşıklarımda yattığım zamanlar, daha doğrusu yıkayamayıp da tezgah dolu bulaşıkla yattığım çok zaman oldu. Tabii Allah rahmet etsin, kayınvalidem asla böyle şeylere tahammül edecek birisi değildi. Kesinlikle o böyle şeyleri kabul etmez. Bana da bir şey diyemiyor çünkü biliyor ki dinlemeyeceğim onu.
O çok yiğit bir hanımefendiymiş. Gerçekten çok temiz, çok düzenli. Ben de öyleydim ama evlendikten sonra çocuk oldu. Çocuk olunca baktım ki oraya dokunma, burayı kurcalama, onu elleme, onu bozma. Baktım ki evi koruyorum ben. Oysa burası çocukların en doğal yaşam alanı. Koşacak, oynayacak, atlayacak, zıplayacak, kirletecek, bozacak. Bizim evde televizyon yok. Evlendiğimizden beri 37-38 yıllık evliyiz. Çok şükür hala televizyon yok. Bütün sandalyeler yerdedir. Tencere kapakları, mandallar, ondan sonra legolar, çamaşır askıları, elbise askıları, sarımsak döveçleri, bunların hepsi oyuncaktı. Kayınvalideme göre bu çok ters. Ben onu anlıyorum. Köyde yetişmiş, her tarafı derli toplu tutmak için elinden geleni yapmış. Onun mantığına göre o doğru ama bana göre o doğru değil. Dolayısıyla onu kırmadım ama bildiğimi yaptım. O yüzden de bulaşık varken çok yattım, ütülerim kaldı, yemek yapamadığım oldu. Bir gün eşim Zekeriya Bey, Erdim Beyefendi geldi. Dedim ki, canım bugün çocuklar beni o kadar yordu ki hiçbir şey yapamadım, yemek yok dedim. Ekmek var mı dedi, var dedim. Domates, salatalık, peynir, zeytin var mı? Var. Allah'tan daha ne isteyeyim dedi. Çok şükür.